Yorgundur eminim. Tarık merhaba.
Evet. Merhaba, iyi akşamlar Yavuz.
İyi akşamlar, geçmiş olsun. Aslında bugünü seninle birlikte geçirdik ama e, işin sonu...
Vallahi Yavuz bilmiyorum, bana anlatır mısın? Dışarıdan haberim yok gerçekten. Yani <laughs> e, izlendi mi, takip edildi mi, ne oldu? Yani bana ne olur söyle, bilmiyorum yani.
Doğrusu doğrusu çok izlendiğini söyleyebilirim. Özellikle sosyal medyada çok dikkat çektiğini ama maalesef merkez medyada bu kadar tarihi, bu kadar önemli bir meselenin yeteri kadar yer bulmamasından dolayı da kendi fikirlerimi bulabildiğim mecralarda paylaştım. O ayrı bir konu, onu ayrıca konuşalım. Ama şimdi geldiler yayın sanıyorum işte bir eller de gördüm ben kameranın önünde. Senin bulunduğun ana kumanda odasında. E, oraya kadar izledik. Sonra ne oldu? Bize bir onu kısaca anlatabilir misin?
Vallahi ana kumandada biz yayınımızı sürdürdük. Herhalde bir on saat süren bir yayındı, bilemiyorum.
Evet.
<clears throat> E, ve e, yani oraya nasıl girdiğimi falan anlatmama gerek yok herhalde. E, onlar görülmüştür.
Evet.
E, son anında, e, son e, dakikalarında polis, önce sivil polis <clears throat> binaya girdi. Çok kalabalık bir sivil polis ekibi girdi, kırk kadar.
Evet.
E, sonra e, bu kırk kadar polisin e, on tane kadarı girişte bekledi. E, daha kalabalık olan grubu çatıya çıktı. Çatıda uplink'i kapattılar. Yani bizim çatıdan uyduya çıkan, evet, uyduya çıkan sistemleri tek tek kapatmaya başladılar.
Evet, önce uydu gitti.
E, uyduda bizim çift yayınımız var. Bir H D yayın, bir S D yayın.
H D bir de S D yayın.
Her iki kanalında. Önce S D gitti, sonra H D gitti. <clears throat> e, sonra işte internet internetten devam etti.
Siz internetten devam ettiniz. Biz takip ettik onu.
Biz hala sürdürmeyi devam ettik. Sonra bir grup sivil polis de e, gene bir yarısı herhalde bir on beş yirmi kişi kadar vardı. Koridora da dizilmişlerdi. E, şeye geldiler. E, ana kumanda odasına geldiler.
Ana kumanda.
Biz e, açmadık kapıyı. Sonra bize bir kağıt tebligatı olduğunu söylediler. Dedim ya, biz orada bir e, başkaldırı veya e, bir fiziki mukavemet için bulunmuyoruz. Biz normal elinde kalem olan insanları sevgili Yavuz.
Evet.
Hiçbir zaman da tasvip etmedik. Her, orada toplanan gruba da hep aynı şeyleri söyledim. Aman siz burada duruşunuzla durun yani. O kadar. Onun dışında kimseyle hiç şeye girmeyin. E, sonra bir tebliğ, sonra kapıyı açtık. İçeri girdiler e, polisler. Ve e, daha kağıtları bize göstermeden e, yayını kapatmaya, elimizden mikrofonu almaya kalktılar. Biz bir dakika şu kağıtları verin dedik. Kanal Türk Genel Müdürü de yanımdaydı. Bize şu kağıtları bir verin de bir dedim şey yapalım. E, bakalım ne yazıyor diye. Allah'tan lütfettiler. Çünkü yayın falan da gitmişti. Kameramanın kamerasını alıp e, sürükleyerek çıkardılar.
Çünkü ben kameranın önünde bir el gördüm.
E, evet, kamerayı kapattı. E, kamerayı e, kamera kayıttayken, e, yayındayken çektiler. E, kameramanla beraber sürükleyerek çıkardılar. Önce kamerayı aldılar. Arkadan kameraman çıktı. Mühim olan yayının çıkmamasıydı. Sonra biz kağıtlara bir bakalım dedik. İki tane kağıt vardı. O kadar e, şey hazırlanmış ki E, el yazısıyla e, ve e, çok böyle düzensiz bir yazıyla, işte, imla hataları var. E, e, iki, e, şimdi Bugün T V ve Kanal Türk iki farklı şirket. Bugün T V ile ilgili e, diyor ki işte Tarık Toros e, görülen lüzum üzerine görevinden alındı. Tarık Toros kim, titri ne, şu var, hangi lüzumda hiçbir şey belli değil. Sadece bir satır bir yazı. E, öbür yazı da Kanal Türk'le ilgili galiba. Oraya da aynı benim ismimi yazmışlar. Nasıl gözlerine battıysam. Halbuki başka bir isim yazmaları lazım oraya. Sonra dedi ki, ben de dedim ki bu karar hukuksuzdur. Beni e, yok hükmünde olan bir kayyum e, yetkisiz polis gücü kullanmak suretiyle görevden alıyor dedim. Sonra iki polis kolumdan tutup e, şeyden kaldırdı, ana kumandadan kaldırdı. Sonra da yavaş yavaş ana kumanda kapısına doğru koluma girmiş vaziyette götürmeye başladılar. Ben de polis gücüyle çıkartılıyorum, polis gücüyle çıkartılıyorum dedim. Çok yüksek sesle değil yani, ya sanki hala yayındayım, devam ediyor. Kim işitiyorsa o anda sanki belki radyoda falan bir yerde gidiyordur falan diye düşünüyorum herhalde. Sonra işte ana kumanda kapısından bıraktılar ben böyle deyince. Polis gücüyle görevden alınıyorum, polis gücüyle hukuksuz bir şekilde görevden alınıyorum diye deyince. Sonra bir koridorda böyle bir e, arbede oldu. E, ben öyle deyince kızdılar herhalde. Al sana polis gücü der gibi böyle bir o, o polise bir pol-, polise çarparak bir sekiz on metre yalpalayarak gittiğimi hatırlıyorum. Ondan sonra arkadaşlar merdivende aldı çalışanlar. İşte bir kat merdiven çıktım e, ve polis nezaretinde binanın dışına çıkartıldım. E, sonrasında da girişte bir açıklama yaptım. Yani çok üzgünüm. Yani ne diyeyim, e, hadise bu. Yani fiziki olarak seyretmediğiniz tarafı bu sevgili Yavuz.
<laughs> Evet, geçmiş olsun. Ee, tabii bundan sonra hukuki mücadele olacak elbette. Metin Feyzioğlu da hattaydı, görmüştün.
Sevgili Yavuz, ben, ben bugün televizyonunun biliyorum Metin Bey'e saygılar sunuyorum. Bu süreçte sağ olsun açıklamalarıyla e, çok e, biz yararlandık o açıklamalardan. Hukuki mücadelede yol gösterici manifesto niteliğinde e, çok sarih bir şekilde, evet,
Çok sarih bir şekilde aslında meselenin nasıl hukuka aykırı olduğunu anlattı bize. Ben bundan sonra hukuki olarak ne yapılması gerektiğine ilişkin de bir fikrini alacağım onun.
kesinlikle öyle. Şimdi hukuki olarak itirazlarımızı yapacağız. Esasen e, yani e, Metin Bey anlatsın ama biz yok hükmünde olan bir kayyumla e, bir tamamen gerekçesiz, metnes, mesnetsiz bir polis baskınıyla kanallarımız karal-, karartıldı ve bir basına sansür girişimi yine yok hükmünde bir kayyum, e, yok hükmünde bir polis gücüyle e, beni görevden aldı, işten attı. Bina dışına çıkardı güç kullanmak suretiyle, yol göstermek suretiyle.
Bir tek seni mi Tarık?
Sadece beni attı, sadece beni attı.
Bir tek, şu anda bir tek seni. Ama aynı zamanda yayın da yok değil mi televizyon?
E, ar- arkadaş yayın siyaha düştü sevgili Yavuz. Böyle bir şey olabilir mi?
Yani bir televizyonda yapılabilecek en son şey.
Hayır.
Tele, yayın siyaha düştü. Yani televizyonda yapılabilecek en son şey, yayını kapattılar uplink'ten. Yayın siyaha düştü. Yayın siyaha düşmez. Televizyonculuğun namusudur bu konu. En iyi sen bilirsin.
Tabii ki.
İki, e, yani kayyım da atandığı yerin, eğer o kayyım tabii hukuki değil, ben onu söylüyorum da e, normal kayyım atandığı yerin e, durumunu muhafaza etmek, hatta bilakis daha ileriye götürmek için oraya atanır. Bu bizim kayyım, e, ya bizim hukuksuz kayyım bizi siyaha düşürdü. E, e, arkadaşlarım içeride görev yapmaya devam ediyor, çalışma arkadaşlarım. Beni alkışlarla uğurladılar. Teşekkür ediyorum onlara. Böyle bir hal oldu. E, sadece şunu söyleyeyim. O e, bu bugün olan bütün işlemler e, hukuksuzdur ve yok hükmündedir. Ben e, bütün pozisyonlarımla duruyorum. E, ben televizyonumun e, genel yayın müdürüyüm. Oradaki bütün pozisyonlarım ve görevlerim, bütün haklarım duruyor. E, fakat ben yaptım olduğuyla karşı karşıyayız. Um- umarım yarın öbür gün hukuk yeniden tesis edildiğinde bunlar iade edilecek.
Peki. Çok geçmiş olsun Tarık Toros.